Ispanaklı kek yapacağım. Bera'nın Tatlı Dünyası'nda farklı bir tarif izledim. Ben de onu uygulamayı düşündüm. Ispanakların bir tekne ıspanağım var. Bir tencerenin 5'te birine gelecek şekilde, 4'te biridir bu ya da. Su doldurdum, ılık su. Bunu kaynamaya bırakacağım suyumu ilk önce. Ben suya bütün ıspanağı koyacağım. Ispanağın biraz fazla demeyin. Artarsa ıspanağımı ben kavururum. Başka yemek yaparım. Ispanak kavurması da yine bizim sevdiğimiz, yediğimiz bir şey. Ispanaklarımı haşladım. Şimdi bunların hepsini robota alıp robotta çekeceğim. Bir bardak çıktı benim ıspanağım. 3 tane yumurtayı kırdım. Bir bardak su ekledim. Bir bardak şeker ekledim pardon. Şimdi bunu çırpacağım. Sıvı yağını boşaltıyorum. Bir su bardağı nişasta var. Onu da koyuyorum. Bir su bardağı da un ekliyorum. Bu biraz daha ekleyeceğim buna. Sonra tekrar çırpacağım. Ispanak ezmemizi de ekliyoruz. <laughs> Keki güzelce çırptım. Şimdi bir paket kabartma tozunu, bir paket de <laughs> şekerli vanilya ekliyoruz işte. Eklersiniz siz. Kekimizi tepsimizi fırın tepsisinin içine yağlı kağıt serdim. Onun içine aktarıyorum. Bardağı attım. Şimdi önceden ısıttığım fırınımın içerisine atacağım. Boş bir tencere aldım. İçerisine yarım su bardağı toz şeker koydum. 2 su bardağı da süt koyacağım şimdi. Tam dolu koymadım için 2 bardak daha ekledim. 2 kaşık un ekleyeceğim. Karıştırıp bunu pişireceğim. Bayağı bir pişti. Şimdi içerisine tekrar vanilya koyuyorum. Karıştırıyorum, altını kapatıyorum. Ben yuvarlak tepsiyi kullanacağım kekimi. Yuvarlak tepsimin içerisine yapacağım. Yuvarlak tepsiyi baz alarak kekimi şöyle etrafından, tepsinin etrafından kesiyorum. Aldım, robotta çekeceğim. Kremamın üzerine 2 paket krem şanti döküyorum. Bir çay bardağı Hindistan cevizi döküyorum. Yarım çay bardağı süt döküyorum. Kekimi ıslatıyorum.
Tamam, benim kremam istediğim gibi olmadı. Yeterince soğutmadığım için kabarmadı. Kremamın bütün olanını kekimin üzerine süreceğim. Yani ben artık Berra'nın mutfağının tarifinden çıktım. Kendi kafama göre bir tarif yapacağım. Elde ettiğim bütün kremamı kekimin üzerine sürdüm. Muzlarımı da ortadan ikiye yararak kestim. Böyle muzlarımı kekimin üzerine yarımşar yarımşar olacak şekilde kapatıp ayarlıyorum. Bütün muzlarımı kullanacağım. Toplamda da 5 tane muzum var. Muzlarımla kekin üzerini kapattım. Burada çekilmiş kekim var. Kekim içine birazcık da kavrulmuş fındık içi karıştırdım. Bunu karıştırıyorum. Şimdi muzlarımın üzerine bunu dökeceğim. Bu benim kafama göre artık yaptığım bir şey haline geldi. Muzlarımı ben bunun üzerine bir dökeyim. Size son halini yine göstereceğim. Pastamın üzerini kapatmak için bir paket krem şanti daha ayarladım. Şimdi bunu kekimin üstünü kapatacak şekilde sereceğim üzerine. Son halini sizinle paylaşacağım. Bundan sonra daha hiçbir şey yapmayacağım bu keke. Kapattım. Son hali böyle bir şey oldu. <laughs> Dolaba koyacağım soğuması için. Yandan bakınca da böyle. Ama tadı güzel.